Sevgili izlemeyenler.
Merhaba izlemeyenler. Şimdi 3, 2, 1.
Misafirimiz var bugün dostlar.
Bu kız, tamam mı?
Evet.
This is Çiğdem. Tanıştıralım. Çiğdem Özdemir kendisi.
Adını tanıt. Hangisini sokuyorsun?
Ben Çiğdem, hemen tanıtıyorum.
<laughs> Bugün bize ne anlatacaksın?
Ben Çiğdem, soyadım Özdemir. Marmara Üniversitesi 3. sınıf öğrencisiyim. Bölümümü boş verin. <laughs> Neyse boş verin. Şimdi Mekko, Tree Artwork, biz üçümüz neyiz? BCC.
Bestis.
Bir ne?
<laughs> Salaklar.
BPP. BFF. BFF.
Hı.
Sonra ben biraz meşgul bir insanım. Şimdi şöyle hemen olaya anlatıyorum.
<laughs> Kendimi övmeyin.
Durun. Hayır bak.
Lafı bana verince.
Kimse izlemeyecek bile olsa böyle devam edin.
Çiğdem meşgulmüş, bizim haberimiz yok.
<laughs> Bakın şimdi. Sizi övecektim gerizekalılar.
Şu anda var.
Bu insan dikiş dikiyor.
Överken gerizekalı derken.
Bu insan şu yanına görmüş olduğunuz çizim ünlü dost, tamam mı?
Hı.
Lan bunlar böyle bir şeyler yapıyorlar dedim Çiğdem.
<laughs>
Senin yapman gerekiyor. Sen geri kalamazsın.
İyi olamaz.
Dedim ne yap? Şimdi böyle bir maç diyorum. Edebiyat okuduğum için de, arşiv istediğim için de kütüphane işleri peşine koşturuyorum.
Süper.
Ve Üsküdar Şemsi Paşa İlçe Halk Kütüphanesi'nde
Yok ya.
Aynen.
Sweetheart.
çalışmaya başlayacağım.
Acaba bir vlog mu geliyor?
İnşallah.
Acaba arkadaşlar.
Şemsi Paşa Kütüphanesi'ni gezdik. Parantezde kovduk. Çiğdem'i kovduk.
Artık bütün minibüsçüler bizi tanıdı.
Bir selam veriyor.
<laughs> Selam veriyorlar.
İşte arkadaşlar deniz kenarı falan çok güzel davetlisiniz.
Kesinlikle geliyoruz.
Önümü çekeyim, bekleyin, çok şey oldu.
Gerisini ver, ben çekeceğim.
Çoraplarını al.
Ben çekeceğim.
<laughs>
Ayağım.
Oğlum ben zaten sana verecektim.
Ya bembeyaz ayakkabıma bastın Çiğdem.
Sorry.
Şerefsiz.
Beyaz ayakkabıya basılmak acıdır.
Ha dün ne oldu Çiğdem?
Acıyor mu?
Sana hemen bir şey anlatayım.
Anlat.
Dün şimdi şu ayakkabının önü var ya.
Ha.
Bak şurada çok az bir şey kalmış. Şu.
He.
O şimdi daha siyahtı, tamam mı?
Tamam.
Ben leke miydi böyle soyulmuş mu anlaşılmıyor.
Ha.
Sonra ben de üzüldüm, tamam. Aa bu ne ya, soyulmuş mu canım ayakkabım dedim.
Oo. Ha.
Ondan sonra işte Çilmeke'ye gösterdim. Kanki baksana üzüldüm falan dedim. Hani insan der ya, yok kanki ne soyulması o lekedir der ya. Meke diyor ki yok kanki ne lekesi ya o soyulmuştur. <laughs> Dedim ki çok teşekkürler dostum.
Evet arkadaşlar hemen bir şey paylaşacağım.
Ha, çünkü dost acısı.
Meko.
Bir dakika şuna bir yorum <laughs> yazarım abi.
Bir dakika. Daha önemli bir yorumumuz var.
Aşkım Gamze'ye benziyor. Çok hızlı çocuklu geldi bir anda. <laughs> Arkadaşlar.
Dost acı macı söylemez. Dost dediğin avutur.
Ya tamam sana insan. O da laf mı ya?
Bakın beni dinleyin şimdi.
Yalancı. Dinliyoruz.
Arkadaşlar ayaklarımız birbirine çarpışınca düştü.
Ama hepimiz
İstanbul hanımefendisi sokaktaki kirlemezmiş.
Evet.
Demek ki biz
İstanbul hanımefendisi değiliz.
Tövbe estağfurullah.
bunu çıkarım yapacak kadar şeyiz. Evet bakalım bugün Ümmü Hanım ne giymiş? Verin bakayım telefonu.
Abi her gün aynı kıyafetleri giyip duruyoruz.
Gerçekten her gün her şeyi yiyoruz.
Hemen sizi çekiyorum şimdi. Arka kamerayı nasıl alacağım?
Arada mı? Hayır dur yapma, dik yapma.
Hayır. Vlog çekmiyor. Aa, ya.
Ya şeydir ya.
Al işte kanka şöyle tut hani insanlar böyle böyle izlemeyenlerin
Nasıl lan?
Bu tarafa geç.
eli yorulmaz.
Çık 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 çık. Neydi?
Bir de ağaca çarpacaksın kardeşim. Ben seni yöneteceğim. Sağ sol diyeceğim.
Arkadaşlar bir problemimiz var. Ben yürümeyi bilmiyorum.
Sol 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 sol.
Açıkladım artık. Açıkladım.
Hayatını kurtaracağım.
Ben yürümeyi bilmiyorum.
Çünkü Çiğdem
Evet. Ne?
neyse görmeyeceğim.
Beni iki kelimeyle tarif eder misin Mekko? Deli cesaretle. <laughs>
Hemen şey yapıyorum.
Ha.
Çılgın ve bağıran.
<laughs> Çılgın ve bağıran.
Çılgın ve bağıran.
Siz Ümmü Gok.
Tamam. Ben de diyorum ki crazy but awkward.
Ha.
Ben anlamıyorum.
Oo, galp.
Ulan bana niye şey yapmadınız?
Gel sana.
Seninkini o kadar beğenmedim.
Yani sen tamam çılgın olduğumu herkes biliyor. Neyse.
Niye
Ha. Ne?
Ağzıma ananas tadı geldi de.
Hadi falıma reklamını yapın. <laughs>
Neydi? Falın reklamı ne? Ne?
İşte bu.
Bu kadar.
Abartı değil mi Gülsüm? Biz İstanbul hanımefendisiyiz.
Biz 3 tane İstanbul BFF, BFF, BFF.
BFF. Yani best friends forever ama BFF yani aslında bir.
Niye yapıyorsunuz? Yok.
Reklam, bizim
Ben de isterim lalin.
Tatlının ustasından dünya tatlısı.
reklamımız var.
Hangi reklam?
Artık ben tutabilir miyim?
Çamaşır makinesi.
Hangi çamaşır?
Evet tabii ki. Ne?
Vestel mi?
Hayır var ya arada bloklara koydum.
Vestel işte.
Hayır, o değişiyor ama her gün. Her seferinde.
Ha.
Lan her gün insanlara Vestel reklamı koyup şey mi yapalım?
Ayıpsın yani Çido.
<laughs> Ama var ya.
En son ne koymuştun?
Şey.
Bir şey koydun en son.
Yok şey Kokokot muydu?
Lan Vestel'i koydum işte.
Yok.
Hayır saçmalamayın, reklam koymadım.
Yok şey.
Hayır, Vestel sonra bir gün daha koydun.
Ulan yok koymadım. Neyin reklamını?
Basma.
Arkadaşlar en sevdiğimiz şey serseri olmak. Biz üçümüz serseri olmaya bayılıyoruz.
Oh yeah.
Yo. Ben olmuyorum serseri. Az önce. <laughs> Bakın bunu burada da anladım.
Ne?
Neye?
Ha!
Hani yuh ya. Yani üzerinden yarım saat geçmeden 3 kere anlattık yani.
Bir de şimdi bu vlogu bak hata var.
<laughs> Benim için çok komik.
Bu vlogu o çocuklar izlerse kötü olur.
Komik
Ya bizi mi hatırlıyor? Manyak mısın? Yüzlerini bile hatırlamıyorum.
Sanki izleyecekler mi?
O zaman tarif edelim, tam anlasınlar. Tantuni Mahallesi'nde alttaki minibüs caddesinden geçen orada duran kırmızı montlu çocuklar.
Hayır ya. Sağ ol, eyvallah.
Oo.
Hayatları boyu izlemeyecekleri için.
Neyse.
Hiç belli olmaz.
İzlerseniz selam olsun. İnsan bir çekilir kardeş yani. Geliyorum, gelmiyor musun?
Bana bakın, benim kankalarımı ben sokakta bulmadım.
<laughs> Ama hayır, onlar da sokakta bulmadı.
Onlar yol geçen şey.
Biz onları şey yapıyoruz.
Biz onları sokakta bulduk.
Hayır bir dakika, bir şey sorabilir miyim size? Bana çevirir misin kameraları?
Evet. Kameralar.
Gözünüz körün mü? Körün göz müsünüz?
Evet. Körün mü?
Yani görmüyor musunuz bu kız burada araba kullanıyor yani altında taşıtı var.
Görmüyor musun kardeşim? Araba kullanıyoruz burada.
Çekilsene gerizekalı.
Taşıt. Nasıl araba kullanabilirim? Altında taşıt olması lazım.
Yani terbiyesizlik.
Terbiyesizlik yani.
Terbiyesizlik.
Evet arkadaşlar, kamerayı ben devraldım.
Evet.
İşte böyle. Anlatıyor muyuz?
Aa 15 B Bülent Bey, ha Levent böyle
Anlatalım.
Ve 15B sarıya dönmüş.
şey. Öyle ya. Ne oldu biliyor musunuz?
İlginç şeyler oluyor.
Bunu anlatalım mı?
Abi yine mi ya? Yine mi ya?
Hayır, bunu anlatalım ilk önce, sonra onu anlatalım.
Tamam o zaman kameraya kimin devralması gerekiyor?
Koşalım hadi, araba geliyor.
Kameraya kimin devralması gerekir?
Ben kameramanım.
Fark etmiyor ki.
Gel buraya anlat.
Tamam. Olayı anlatıyorum. Mekko yer değiş. Şimdi arkadaşlar ben gel aşko gel buraya gel baby.
Sağ ol ya, eyvallah.
Biz bu kızlar da bilir. Ben YouTube olmasa burası size çok başka şeyler anlatabilirdim.
Lan ne ya, anlat, bu burası bizim şey, kimse izlemiyor.
Şaka maka bir dakika. Giriş yapacağım. Ben çok cesaretli bir insanım. Aşırı. Vallahi birini beğendim. <laughs> Çok zor beğendiğim için.
Ne anlatıyorsun sen şu an? Benim otobüsü anlatmıyor musun?
Dur çift olayını anlatacağım. Bir ara çift gelin popülasyonlarına taktım.
Bu cesaret mi lan?
Ama her yerde çekiyorlar beni bak. Sonra biz Mekkom'la bu da vardı. Beraber takıldık Üsküdar'da. Otobüse bindik.
Büşra Sibel de vardı.
Büşra Sibel Kopuz da vardı. Selam. <laughs>
Selam Sibel.
O şu an bunalımda arkadaşlar. <laughs> İkinci vizeleri var.
Evet. Vizeleri var.
Sibo.
Neyse. Biz sonra geliyoruz benim Mekkom'la. Otobüse bindik, tamam mı? Sonra arka dörtlü koltukları bilmez olaydık.
Bilmez olaydım.
Arka dörtlü koltuklardayız. Benim Melik Kuş'un karşısında benim çaprazıma bir tane çocuk oturdu.
Var mı şu an?
Ama
Reklamlar.
iyiydi değil mi? İyiydi değil mi? Neyse. <laughs>
<laughs> Şey yani.
Ha.
İdare.
O göreceli bir kavram.
Neyse ondan sonra ben de gribim,
Önemli olan.
Meko kırmıyor orada.
tamam mı? Ben de gribim. Benim şeyim peçetem bitti.
Aa, acaba şuradan gitsek mi?
Gidelim.
Tamam. Peçetem bitti. Tuvalet kağıdı aldım evden, tamam mı? Onları katladım, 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 çantama koydum. Ne yapayım?
Ay çok komik ya.
Bağırma.
Öleyim mi? Ne yapayım kanka? Duyamıyorum sesini.
Ama insanların kulaklarını tırmalıyor.
Neyse.
<laughs>
Araba geliyor kenar.
<laughs> Neyse.
Hadi buraya gel.
Nereye?
Kaldırım var burada. Ha. Meko ben seni çekerim her halükarda.
Neyse. Ha.
Hı.
Sen adamsın.
Gel aşko buraya gel.
Eğer beni burada almazsanız.
Gel. Gel bebekimsu.
Hayır o.
Kavuşma anı.
Dur biz kaldırımdan ineceğiz şimdi.
Eller.
<laughs> Az kaldı.
Ha. Şimdi işte ben katladım peçete çantama koydum. Bir yol hareket etti araba.
Sen de azıcık hızlı Uzun alayım.
Tamam mı? Ondan sonra bu çocuk karşısında Melek oturuyor. Yanına kadın oturuyor. Kafasını kaldırdı. Bana dedi ki senin peçeten var mı? Ben ne dedim?
Var.
Var.
Hayır. Melike'ye döndüm ve dedim ki benim peçetem var mı dedim.
Mal.
<laughs>
<laughs> Var değil malmış.
Neyse ondan sonra çocuğa çıkarttım ve tuvalet kağıdını verdim. Çocuk aldı, dirseğiyle koparttı ve onu bana geri verdi. Sonra tatlı bir çocuktu. Teşekkürler. Bu kadar.
<laughs> Teşekkürler.
Ama ya o anda ben gülme krizine falan girdim ya.
Salağı durduramıyorum ki rezil olduk.
Anladın mı? Çiğdem'in
Abi sonra o günden beri bunu bin kere anlat, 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 anlat.
Yalancı.
Nasıl yalancı?
Ay çarpıldılar.
sonra işte otobüsten indik işte.
<laughs>
Aynı otobüsteyiz. Kayseri işte Çiğdem tekrar beni arıyor falan filan. Ben onlar işte. Ne oldu nasıldı falan. Ne oluyor?
Ne?
Müthiş.
Az daha şey.
Müthiş dostlar.
Evet arkadaşlar burası Atatürk.
Evet, burası eski Maxi.
Ne?
Burası Atatürk sitesi.
<laughs> Eski Maxi eksi.
Teşekkürler. Aa, üniversitenin içinde şey mi oldu?
Ha, <laughs> Maxi sesi. Ay sanki kanka yani bir minnacık bahçesi var.
Ay kenara gelin kenara gelin.
Yazık ona gidip şey koymuşlar.
Ha, Allah. Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük bu kadar yeter. 10 dakikalık video.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bye bye.
Goodbye.